on dört yaşındayım. Diyorum ki ya ben dövme yaptıracağım ya. Hani bu kadar basit. Aile tabii ki de kafayı yiyor. Ya ne dövmesi, saçma sapan konuşma, küçücüksün. Yaptıracağım bana ne? Bunlar tabii direnemedi bana bir yerden sonra. Dediler ki yaptır ama bizden zırnık alamazsın. Ya kendi paranla yaptırıyorsan yaptır kardeşim dedim. Tamam dedim ya, tamam. Girdim telefoncuda çalıştım bir yaz. Bütün paramı biriktirdim. İlk dövmemi yaptırdım yani. Sonra da böyle sürekli dövme yaptırmaya devam ettim. Sonra on beş yaşında girdim, asistanlık yapmaya başladım. Bir moda fotoğrafçısının yanında. Ee, okuyordum bir yandan. Çekim varsa okuldan kaytarıp asistanlık. Bir kere şey oldu ya. Ağva'da çekim yapıyoruz. Koray abinin de çok güzel bir fotoğraf makinesi var. Ormanlık alanda çekiyoruz. Dedi ki al hani biraz senin elin kamera tutsun, sen çek falan. Aldım böyle çekiyorum işte. Modele direktifler veriyorum. Abi yılan gördüm. En korktuğum şeydir yılan. Çok pahalı makine. Yılanın kafasına atarsın ve kaçarsın. Koray abi de sağ olsun hiçbir şey dememişti ya. Ama nedense bir ay sonra bıraktı beni. <laughs> Daha sonra üniversitede de görsel iletişim, tasarım, fotoğraf, video bölümlerini okudum. Moda reklam fotoğrafçılığı yapmaya başladım. Sonra dijital pazarlamaya yöneldim. Bunun sonunda da artık bu kurumsal hayattan bir sıkıldım. Sabah saat işte böyle hep dokuzda gireceksin. İşte bir şey yapacaksın, izin alacaksın ondan bundan. Kurumsal hayatın herhalde getirdiği işte bazı kurallar. Hani böyle hep bir bir şeyler aceledir. Yaptığın işin sana bir faydası var mı tartışılır. Bir de böyle giriş kartları var ya. Kurmalı bebek gibi oluyorsun ya, ben deli oluyorum ona, böyle çekersin uzar falan. Zıt bırak devam et falan. Kendimi sevemiyordum aslında bu yüzden. Bıraktım işi. Bir arayışa girmeye başladım. Her şeyi denedim. O sırada da tesadüfen arkadaşlarım da böyle benim iyi dövmeciler oldu. Bir gün onlardan birinin stüdyosunda dedim ya şunu bana bir öğretir misin? Hani nasıl oluyor bu iş falan. E, bu dövmeyi denedim ve inanılmaz sevdim. Yani çok zevkli bir şey. Acayip güzel bir adrenalin, harika bir keyif. Karşındaki insan çok mutlu oluyor falan. Herkes şey diyor, çok riskli bir meslek diyor. Ya hata yapsan ne olur falan. Bir yerden sonra karşındaki insan vücudu gibi gelmiyor. Kullandığın başka bir tuval gibi gelmeye başlıyor o sana. İşte o yerde çok keyifli bir şeye dönüşüyor. Acısından korkup da yaptırmayan var. Bir adam geldi, astsubay. Adam testosteron yani. Bir geldi böyle kas. Bir tane bir dövme yapacağız. Göğsünü yapıyorduk galiba. Bayıldı acıdan. Bir anda gözümün önünde bayıldı. Yani ben bir heyecan yaptım. Ay nasıl ayıltacağım? Ayılttık, mayılttık. Aman dedi, ben dedi işte bu kadar falan. Yarısıyla gönderdik adamı. <laughs> Dövmenin yarısıyla gitti adam. Dedim saçmalama abi, olur böyle şey. Ne olur yapma etme, bak güzelim dövme. Yok dedi. Kaçtı gitti.
Çalışıyorken tabii bir anda bırakıp bambaşka bir şey yapmak, buna böyle kafayı vermek falan riskli bir karar oldu benim için. Ama bir yerden sonra artık o riski almak gerekti bir şekilde. Maddi olarak zor mu? Zor. Yani mutluluk oranı uf. Çok iyi. <laughs> Yani fikrine güvenip o işi para için yapmıyor olmak lazım galiba. Ya bu her iş için böyle. Bir işi para için yapıyorsan o olmuyor. Ama para için yapmıyorsan para zaten kazanıyorsun. Ben de mesela dövmede ona çok dikkat ediyorum. Yani paraya çok aşık değilim. Parayı çekmiyorum, parayı çağırmıyorum. O da gelmiyor zaten. Ama çok daha fazla keyif alıyorum para kazandığım döneme göre. Ve bence bunun sonu daha iyi bir yere çıkacak. Ben de bilmiyorum. Göreceğim yani.